Bizim oyuncularımız erken havaya giriyor. Problemimiz bu. Genç antrenörler gibi. Şimdi ben bugün geçtiğimiz dönem, hocam biz Antalya'dan yapıyoruz programı biliyorsun, Nuri Şahin'e ulaşamıyordum. Arkadaş bu nasıl bir ego ya? Bu nasıl bir ego? Ya da genç antrenörlerin ben yüzde doksanına ulaşamıyorum. Bir spor sever olarak. Ama Mustafa Denizli'yi aradığımda ya da Şenol Güneş'i aradığımda ulaşabiliyorum.
Bu, evet.
Yani bu genç antrenörlerdeki egoyu gerçekten çözemi ve genç oyunculardaki gölgesine bakarken yürüyor çoğu. Erken havaya giriyoruz. Bizim ülke futbolunun sıkıntıların başına da bu geliyor diye düşünüyorum hocam.
Evet, yani şimdi e, Nuri Şahin baktığımız zaman e, milli takımlarımızda burada oynadı. Almanya'da, yurt dışında e, oynadı. Şimdi baktığınız zaman e, zaman zaman basında e, özellikle bazı kişiler tarafında ki bu arada e, ben şu şöyle bir bilgi edindim. Nuri Şahin'in herhalde çok yakını Almanya Bild gazetesinde çok üst düzey çalışan bir arkadaşmış galiba mesela. Ve buradaki Türkiye'deki basınla da arası çok iyiymiş bazı insanlarla. Böyle bir bilgi var. Şimdi bakıyorum Antalyaspor'da Nuri Şahin çok genç yaşta e, futbolu bıraktı ve antrenör oldu, teknik adam oldu. Doğru mu?
Evet.
Doğrudur.
Şimdi e, Antalyaspor'da Nuri Şahin'le alakalı başarılı bir dönem bana söyleyebilir misiniz? Ben Nuri'yi kötülemek anlamında söylemiyorum. Burada e, Türk insanının...
Hocam, hocam sadece şöyle diyeyim sana. İlk döneminde başarılıydı. Hazır oyuncular geldi devre arasında.
Evet.
Hazır oyuncularla birlikte başarı yakalandı.
Evet.
Aynı oyuncularla sezon başı kampı geçirdi. Yeni takviyeler yapılmasına rağmen küme düşmekten son anda kurtuldu Antalyaspor.
Hı hı. Sonra küme düşmekten adam e, ne oldu? Ödüllendirdiler, adam Dortmund'da antrenör oldu. Teknik adam oldu. Yani şimdi baktığınız zaman e, ilişkiler çok önemli.
Aynen öyle.
İşte diyorum ya, ilişki. Yani maalesef ki dünyada, ha dünya demeyeyim de Türkiye'de özellikle bu biraz daha e, şeye dönmüş. Ama yani genç teknik adamlar e, dediğiniz gibi daha teknik adam olmadan havaya giriyorlar. Yani ben onu yaptım, teknik adam oldum, bunu yaptım, şunu yaptım. Daha bir şey öğrenmeden, bilmeden hemen havaya giriyorlar maalesef.